Isı pompası almayı mı düşünüyorsunuz? O zaman bu hatalara dikkat. Yanlış kapasite, seçimi boşa giden para. Küçük kapasite alırsanız eviniz ısınmaz ve cihaz sürekli çalışarak daha fazla elektrik harcar. Büyük kapasite alırsanız gereksiz yere fazla elektrik tüketirsiniz. Çözüm: Evinize en uygun kapasiteyi uzmanına hesaplatın. Elektrik altyapısını kontrol ettirmemek, yetersiz tesisat, atan sigortalar, hatta büyük elektrik arızaları. Ne yapmalısınız? Isı pompası taktırmadan önce bir elektrikçiye kontrol ettirin. Ucuz mal pahalıya patlar. Daha ucuz diye bilinen markada olsa yönelmeyin. Bu işin kalbi tesisat ve kurulum. Ucuz ama kalitesiz bir cihaz sizi sürekli tamirat masrafına sokar. Çözüm: güvenilir, referanslı markaları ve tecrübeli satıcıları tercih edin. Yanlış montaj, verimsiz çalışma. Dış ünite yanlış yere takılırsa cihaz tam verimle çalışmaz, faturanız kabarır. Çözüm: uzman montaj ekibiyle çalışın ve doğru yerleşimi sağlayın. Sonuç: evinize uygun kapasiteyi seçin, elektrik tesisatınızı kontrol ettirin, güvenilir marka tercih edin ve montajı uzman ekiplere yaptırın. Bizi takip edin, bilinçli seçim yapın.